Sizinle beraber Papiçik oynuyoruz.
Konuşayım mı?
Özgür var yanımda. Özgür abi.
Selamünaleyküm.
Selam dayı. Evet arkadaşlar, bu maçı inşallah win alırız.
Dayı gel buraya. Siz.
Mesaj atmak isteyenler yorumlara yazsın.
Arkadaşlar ben de varım. Özgür Ayaz bot gibi oynuyorum.
Ya var da lan.
M24 verseydi gelebilecek. Gelsin benimle. Yapabilirim.
Ben gelirim.
Uçak sesi geldi. Uf, kuzu tanım ya.
Evet arkadaşlar, inşallah win alırız.
İnşallah siz de izliyorsunuz şu an, sizin amına koyayım.
Bu ne?
Şaka şaka. Şu an izliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Döverim valla.
<laughs>
Nasıl hocam? Nasıl ismine bak. Yeni Egzoz. Atlatacağım.
Anne ya altı gidecekti. 6-0 gitti.
Senin o atacağın yere sokayım. Tamam olsun. Yukarıda da win alırız.
Ya bırak, alta bastım ama. Ya 12 kişi var lan.
Tam burada da 32 kişi var mı?
İyi, burası da iyi ama.
2 dakika sonra bir bakıyorum 35 kişi geliyor.
Ay bir daha. Arkadaşlar inşallah bunu inşallah winimizi alırız.
Dayı ben seni niye takip etmiyorum ya? İnşallah. Benim beddualarım belki tutmayabilir.
Ben bedduadan.
Oğlum atlıyor. Yok beni nereden buluyor bu?
Al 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 al. Önümde adam var. Öldü.
Easy.
Tamam.
Oo canım da azaldı amına koyayım ya.
Çok iyi. Şu bombayı ben alayım hocam. Hocam ben şöyle bir girebilir miyim? Tamam tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Al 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 al. Bekle, hemen loot'umu yapıp geleceğim. Hemen loot'umu yapıp geleceğim. Helalsin, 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 helalsin. Çok iyisin. Çok iyisin. Hemen geliyorum.
Ananı adam beni görecek. Tamam. Uy adam da gerçekte he.
Tamam oğlum, gerçek öldüremez misin? Adam da gerçek daha ilk geliş.
Oğlum 3 kill lan.
Çatı yok mu ya? 3 gibi bende bir kill var lan, helalsin. Arkadaşlar bu kötü oynuyorum diye ama hep sporcu. Escort. <laughs>
Oğlum korktum he. Titreyerek oynuyor. Şu an beni görebiliyor mu?
Ne? Ben mi?
He. Videodakiler görebiliyor mu?
Ha, bilmiyorum.
Kaç kill?
Bir.
Niye söyle oğlum? Ben de
Oğlum önüme adam çıkmadı ki, biraz loot yaptım geldim şöyle.
oğlum 1 vs 2 attım.
Aa.
Çaldım mı? Yok, senin kirli. Aa, çaldım çaldım çaldım.
Niye çaldın?
Hayır oğlum, adamın kirli. Senin değil yani.
6x lan. Oo. Tamam, 6x kalsın bende.
O yok oldu adam. Arkadaşlar mesaj atmak isteyenler yoruma yazsın. İsmimi görüyorsunuz zaten.
Arkadaşlar ben kötü oynuyorum.
Siktir lan.
Ya 4 kill aldım diye şey yapmayın.
Götü kalktı. <laughs>
4 kill ama esporcu bile alır. 2 dakika.
Esporcu. <laughs> Esporcu.
Ben esporcu değil, böyle boktan bir oyuncuyum.
Oğlum ya, oğlum bak şunu döverim bak.
Ortadan ne çıkacak merak edenler yorumlara yazsın.
Tahminleri.
UC yolluyoruz, UC yolluyoruz.
Tahmin. Ha?
UC yolluyoruz. Şaka şaka, UC yollamıyoruz.
Siktir.
Bizde bile UC yok ama.
Ya ben bu hesabı daha yeni açtım. Benim diğer hesap var. Oğlum ben burada bir tane YouTube'da pusmayı görmüştüm.
Oğlum ben bunu niye doldurmuyorum?
Acaba gerçek. Şöyle geliyor adam. Oo gerçek lan. Lan görünüyor.
Lan nasıl?
Ha?
Aa valla.
Giriyor mu içeri atıyor.
Ay seni göremem. Adaş beni görebilir misin şu an?
Şu an görünüyor oğlum. Şu an görünüyor. Ya oğlum burada da içine giriliyordu. Ha? Ya abi ya giriyorum dışarı atıyor ama.
Nereden girdin?
Ha, baksana giriyorum dışarı atıyor ya. Olmuyor. Şey mi acı mı? O AC verdi.
Adaş AVM çıkarsa benim.
Ah.
Adaş ama.
Dedim ben en son oynadığımızda da sana saldım.
AVM ama çıkmadı.
Çıksaydı sen alacaktın.
Bari ne çıkacağını söyle.
Abi AMR'yi sen aldın.
Oğlum.
Ulan.
Nerede sıkıyor? Oğlum kaç? Vurdun mu ikisini de?
Bir tane var. Aldım onu da.
Oluyor, korktum. Ay yok, bir kişi daha var.
Biri daha var, biri daha var. Ya orada duvar dibinde pusuyormuş bu.
Tamam. Niye vurmamış bu sana?
Ha, çok var.
Geliyorum.
Aga ortayı sakın açma.
Neden?
Açma. Adamı bekle, açma.
Açacağım.
Hayır aga açma. Bak açma, dinle beni. Bir kere dinle beni, açma. Aga açma açma, uzaklaş ortadan. Adam gelsin ortaya açsın öyle gideriz. Ya oğlum açma şunu ya. Ya adam şimdi gelecek arkadan vuracak bizi.
Aa fotoğraf.
Mal.
Ya boş ver hadi. Alo. Ne çıktı?
MG.
Alacağım mı? Ben P90 aldım diyeceğim de boş ver.
Lazer 3 at at. Arkadaşlar ben al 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 P90 seviyorum ben.
P90 alacağım, aldım mı?
Bana şey lazım, M4 lazım ya. M4 bulursan göster arkadaş.
Evet ben de istiyorum M4 ya.
Neyse şu Scarlet'i alayım ya. Ben Scarlet'i alayım.
Tamam. Bak kalkamıyor.
Tümünü aç bakayım, adama söyle. De ki.
Abi bu yani. Eklenti bilerek aldım. M4 falan bu.
De, de ki abi bizi vurma.
Hayır oğlum ya.
M4 yok mu ya?
Yok herhalde oğlum ya.
Çıkalım mı?
Yok be yok yok.
Ya bakayım bu Panayır Tepesi oraya yok mu olacak mı?
M4 bulana kadar çıkmayacağım ben. Şöyle şuraya şeyler atayım.
Var mı kablo acaba?
Sis, bombayla.
M4 bende 9 lira var.
Ben gideyim bıçağımı yükselteyim.
Bende var mı?
Bıçak yükselteyim.
Bıçak bende yok.
Yükseltme şeyi.
He.
Vardır lan. Ortadan al. Ben kendim bir tane buldum yerden.
Gülman hiç bu Panayır Tepe'ye çıktın mı?
Abi sus abi.
Acaba o yanda kablo var mı yok mu?
Oğlum yok mu ya hiç M4?
Bilgisi olan var mı?
Oğlum M4 yok.
Ortada var mıdır acaba bildiğim bu?
Otur be, otur be.
He?
Tut çerçevemiz be.
Ha tamam, buldum.
Bırak şimdi motoru yol içine be ya.
M4 arıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Arayayım Elmas'ı bakayım. Elmas belki bilir be.
Buradan çıkar mı?
Sen neredesin?
Buradayım. Abi AKM dur bir daha yapacağım. Bir daha yapayım.
Oh Özgür be, ne yapacağız be?
Hayır sus abi.
Gelsene bir motoru kullansın Önder, ne yaparsın? İyi.
Avuk ya neyse avuk da alayım.
İyi yaparsın.
Spreyim kötüdür belki de bilmiyorum. Daha önce öyle pek denemedim sprey avukla.
Yılmaz ver bir elma bana bakayım.
Olsun ben.
Ver bakayım, ver çabuk çabuk, ne verirsen ver hadi.
Yükseltiyorum ben.
Tamam sen yükselt sonra ben yükselteceğim.
Ver ikimize de elma ver.
O da şu hiç ben kullanmadım bunu.
Ne?
Bu yükseltici.
Sen yükselttikten sonra mı kullanmadın?
Hiç kullanmadım.
Kullan.
Nasıl? Adam seni vuruyor ama.
Hayır bak. Bak yükselttin ya.
Hatta şöyle fotokopi yapar mısın?
Geldin. Buna bastın. Gittin adama. Adam seni vurdu geri ışınlanıyor.
Benim hürriyetin fotokopisini çek.
Vuruyor seni ama geri ışınlanıyor.
Canın gidiyor.
E sen neden anladın be?
Canı bu öldükten sonra ne kadar, bayıldıktan sonra, kurtardıktan sonra ne kadar oluyor?
Arayıp çekersin ya.
O kadar oluyor.
Çektesin ya.
Aga bak burada avuk var, alacağım sana.
Ne?
Gidelim adaş ya.
Kimi çağırır?
Şey, yani sen misin?
Avuk alacağım. Hayır hayır ben bıçağımı yükselteceğim.
Evet,
Baban nerede?
E onu hürriyeti alın.
yükselt gidelim.
Nereye gider? Bana niye yapacak para?
Ya bu sonradan da yok.
Ya sorsan onu bir kere. Panayır Tepe'de var mı acaba kablo çağrılan bir şey bilgisi var mı acaba?
Sonradan ne yapmayı bekliyor söyleyeyim mi? Bizim gitmemizi bekliyor, sonra loot yapacak. Ama ortada biliyor ki ortada hiçbir silah yok.
Kesin saklanıyor.
Yapma be ya.
Ortada hiçbir silah yok.
Hani? He?
Ya dolaşmadı, şimdi dolaşıyor be ya.
Sizin oradan geçer.
Bana sıkıyor, bırak.
Ne var? Geç mi kaldı ya?
Ne yapacağız 110 bin be ya?
M4'ü var.
Para ödediler mi ödemedi?
Neyse. Şimdi uzak mı
Bıçakla
Neredeymiş?
bu?
vuracağım, bıçakla.
Neredeymiş?
Arkada saklanıyor.
He?
At bıçak.
İyi tamam. Tamam. Tamam.
Geldi çektiler.
Eşek.
Ay M4 bırak bırak. Adaş.
Al onu.
Çağatay aldı.
Ama internetim çok kötü.
Çeker
Çağatay nerede?
Çok kasıyor.
çeker be ya.
Ne?
Ben marketten M4 alırım ya. Belki bilmiyorum.
Bu man niye bizi vurmadı ki?
Biri bana kim çekti onu be ya? Ha, yok.
3x'i dur, 6x var.
Yalçın çekti galiba dün.
Aga bu man neden bizi vurmadı ki? Kaç kere oradan geçtik. Daha yeni herhalde.
Oh.
Bu çıkma yerinde aga kapanacak zaten, ben gidiyorum ya.
Tamam. Neredesin? Ha, gel gidelim.
Sen M4 P90 mı oynuyorsun?
Ee.
Tamam. Ben şöyle loot yapa yapa gideyim de buraları full lootlayayım.
O motora bak nasıl sallanıyor böyle bunlar.
M4 falan çıkar belki ya.
Ne adi motor bu. Fergusonlar be.
Ya salak.
Adi diyor ya.
Git bir motorunu bırak. 3 sene indirmez.
Nasıl? Oğlum mesafe bu adi diyor.
Hele o 398 gene dün istop edemezsin.
Adi diyor.
Derler.
İlk yerde.
Bu motordan o zaman anlamıyor bunlar motordan.
Aa M4 M4 M4. Çok iyi M4.
He?
İlaçtan başarısız var.
Ne? O mu?
M4 buldum.
Ha?
Full eklentili.
Tibos, ha o. Almaz mı ya onlar?
Ben çıkacağım.
Tamam ben de çıkıyorum.
İsterse 10 ton yük olsun.
M4 buldum ya. Tamamdır.
Bu çocuk bana anlamaz mı?
Benim loot tamam. M4 BG oynuyorum.
Nerede? Anlar
AVM bulursam alırım belki. Sen çıktı mı?
Çıktım ben alandan.
Ben de şuraya.
Nereye gideyim? Nereye gideyim? Sukula, Sukula.
Tamam git sen, ben geliyorum bakayım.
Sukula.
Sukun nerede? Tamam. Çok tam olan ortası var.
Tam alanında.
Akşam mı yapıyorsun?
Olur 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 olur.
Etkinlik alanına atlamayın. Çok adam vardır.
Git Sukun'a veya geliyorum.
5 kill var bende.
Geliyorum ben de.
3 kill. Sende nasıl 3 kill lan?
Geliyorum ben de. Ya zaten karşıma kim çıktıysa vurdum işte.
Adamı bıçakladık da ben 5 bende var.
3 var. Sende kaç var? 5 mi var? 8, 12 kişi geldi. 2 de biziz. Adamları sadece modda adamlar sadece 2 kişi vurmuş.
Temizlemişiz mi?
Ah.
Biz temizlemişiz.
Şimdi nasıl yapacağız? Ya ne işimiz var?
Dayı şurada pusalım, şurada pusalım.
Hayır değil. O direkt oyna sen şeye.
Şurada pusalım.
Tokyo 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 oyna.
Ama ben yetişemedim ona.
Öğrenemedik kablo var mı yok mu? Gideceğiz boşuna şimdi, boşuna şimdi.
Adaş nasıl yetişemedim? Ben yetiştim. Tamam ben Toki çatıya atlayayım. Adam varsa denerim zaten. School dolu.
Ya boş yere ben konuştum.
Toki dolu mu bilmiyorum ama school dolu.
Köyde baş yok, baş.
Of okulun oralarda baya bir şeyler olmuş ya.
Alan geliyor.
Adaş okulun buralarda baya bir şeyler olmuş.
Elektrikler kesilirdi. Gece gözün görsün saat 2'de ben buraya elektrik işleri getirdim.
At.
Evet adam.
Ağırdan tepesinden çıkarttım.
Ah.
Bu köyün başı yok. Parayla da alsalar bu muhtarlığı olmaz.
Adam var.
Parasız da alsalar olmaz yani.
Aga susturucuyu çıkart. Evde susturucu çok kötü.
Hayır hayır dur dur. Araba.
Arabik aş aş okka.
Adaş gel yanıma araba.
Geliyorum geliyorum. Bana doğru gelmeye çalış. Tamam zaten dibindeyim adaş. Adam mı lan o? İyiymiş. Adaş çağırmadan sıkıyorlar.
Yemin et.
Ha çağırmadan. Sıkı dolu ama çağırmıyor öyle ya.
Ben bir bekledim
Çağır. Aa adam.
Nerede?
kurtarırlar geldiler.
Helal. Bekle ben çekeyim mi?
Çek onu çek.
Benden geldim.
Tamam çektim.
Çok hasta ağrım var.
Asist yazsın daha çok artı alırım.
Çanakkale'den gelmiş de
Adam koşuyordu bu tarafa.
Ben şu an... Aga gel school oynayalım. Gel gel.
Adaş beni bekle.
Gel. Tamam gel sen.
Çanakkale'de merdiven
Gel school oynayalım.
Yapma ya.
O merdiven
Dur bekle.
Gel lan.
yaşadı ya burada orada.
Evet, evet.
Oğlum hadi lan bu inşallah win alırız.
Oradan insanlar gelmiş buraya.
Açık mı açık?
Ne?
Açık mı video?
Masanın bir yere oturur, bir yere, ondan bir yere.
Açık açık. Açık. Oynuyorum oynuyorum oynuyorum.
Orada kalkıp ağlayacak.
Ay. Bekle bekle. Buraya oynuyorum.
Aa, canını azalttım, canını azalttım.
Mesela masaya oturur. Serbest.
Alın burada.
Bu okulun mesaisi var.
Lan inme.
Mesela bak burada koca okul var.
Nerede nerede nerede? Helal.
Arabayla gittiler böyle.
Bu okulda iptal ettiler.
Nereye gittiler?
Adaş bana acil mermi lazım.
Yani beterden beter yönü. Bir kez düşünsene.
Lan.
Bu Arap bayırı buz tuttuğunda bir tekerlekli havada mesela çıkamaz
Lan. Ya çıkamıyorum.
Adaş çok kötü sıkıyorlar.
çıkmaz.
Mermi lazım, mermi lazım.
Çok parayla o adamlar. Bunlar İnceköy'e
Kolsuzum.
Adaş bekle ben mermi.
gönderdiler çocukları. O adam ne dedi biliyor musun?
Oo ver ver ver. Ama ben canımı fullleyeyim.
Ben dedi şu kadar bir olsa alacaktım. Çanakkale'de.
Arkadaş ben şurada birazcık 7.62 alacağım.
Sen köleli.
Birazcık yedi de bayağı.
Niye dedi?
Adamlar nerede ya?
Oğlum çok kötü sıktı bana.
10, 11 tane ver, 11 tane
İleriden sıktı.
Aa, nereden? Aa deve deve deve.
11
Deve mi? Nerede?
Bir lirasına dedi devlet
Aldım. Aldım.
Bir benim de ama.
Çek, çek onu, boş ver, çek onu. Sana asist yapsın.
Yok biri bana gelmesi lazım. 3 asist.
Bir beterden betere yani.
Tamam boş ver. Asıl geldi.
İşte daha doğruya doğru dedim bana
7.62 lazım bana biraz ya.
İnce.
75 mermi alıyor ya, çok sıkıntı onun için.
Sonra dağlarda açılmış.
Adaş dalalım mı direkt?
O orada burada, burada
Kaç ki?
Ben de 7.
Bende değildi.
şöyle olmuş, şöyle olmuş. Davasında.
Aga bekle, buggy ile dalalım.
Tamam.
Gel.
Adaş dur mermi var mı bu adamda?
Lan alamadım. Lan alamadım.
Çağatay.
Gel gel.
Ah.
Gel şuraya bir çay sana.
Ah.
Lan lan adamlar.
Vur vur ara. Arkadaşlar artık.
Tamam.
Bende.
Aga ben nasıl seyirci olmadım?
Adaş.
7.62 var mı?
Langluk dalalım.
Çay içmeye gelemesin buraya.
Langluk. Buggy ile.
Ha Ömer'im be.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Aç şunu be ya.
Kullan bakayım.
Ben mi?
O geldi ama
Ay kullan. Tamam. Geldim bas.
dedi işte dağlar kesildi, şöyle oldu, böyle oldu.
Ya ben şurada bir susun ya. Ne canavarmış olmuştum ya.
Ya de, bir git oğlum.
Bak yetkili adam araba bekletmez.
<laughs>
Gördün mü?
Aga nereye istiyorsan bas.
Olmaz benim işim.
Ben adamları arabada vurmaya çalışıyorum.
Silahı çek, silahı çek.
Tamam tamam. Şey sargı basıyorum biraz da ondan.
Toros görürsen o adamlar 4 kişiydi.
Adam dedi ben benim yazdığım
2'ydi.
Ay 4'tü.
4 müydü?
Hep 4'tü vallahi gördüm.
4'te 2 gelir ya. 2 ve 4 gelir.
bir kişi gelmiş. Şimdi tanıyacaksın dedi.
O adaş. Ne yapıyorsun ama?
Dur canımızı fullleyelim burada.
Kullan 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 kullan. Benim canım var.
Teneke
Senin var mı? Oo senin az. Şuralara bakayım ben.
onun köyünün
Hazır buradayken.
arkadaşımın yeni geçici olursa
Biraz şöyle bir bakayım. Hadi gel sen onunla. Ben biraz bununla gezineceğim.
gel dedi adam dedi işte
Adaş ama ay ay gezinmeyelim.
Hayır hayır bakacağım öyle adam var mı diye.
Ya Rosa oynayak. Rosa oynayak.
Rozhok tepesi. Tepeyi alalım.
Hayır hayır, tepe çok uzak be. Rosa direkt gir. Direkt gir. Şeyler bak bu.
Ben seni takip ediyorum şu an.
Oy.
O zaman sökerler de şimdi sökemezler.
Adaş orada köprüden geç. Rosa gir.
Ama gene şimdi daha sökülür de kendini dedi ben buyum, ben artık vereyim dedim.
Köprüye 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 oyna.
Başka partiden oldu mu?
Lan nasıl geçti?
Olmuyor işte.
Ha?
Çabuk gel hadi.
Market oyna, market oyna, market oyna.
Market.
Adaş ne yapıyorsun?
Telefon numara.
Tamam gel bin bana. Gel bana gel, bana gel.
Ev telefonu vereyim. Ev telefonu.
Gel. Rozhok market Rozhok.
Cep yok sende.
Rozhok çağırmaya mı oynasak? Bekle, Rozhok ortalarına gidiyorum.
Tepeye, direkt tepeye gidelim ya.
Tepe mi? Tamam, tepeye basacağım.
Tepede herkesi görürüz. Ay senin.
Aga motosiklet çok tatlı artık.
Ver ver bana, ver bana.
Bak tepe şurada, tepe şurada.
Lan biliyorum biliyorum. Lan. Aa, bunda da otomatik. Galiba.
Hayır hayır, bunda yok, bunda yok otomatik.
Bu niye sarı o zaman?
Ne bileyim ben.
Ya sürünmüyor ya.
Buyur. Erken daha mı?
Adaş git artık.
İnternet. Adaş çek şu elini.
He?
Adaş kötü ne? Kötü. Araba. Bot taklidi.
Asılır, asılır.
Hayır yapma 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 yapma.
Bak gelsinler de.
Adam şurada arabayı durdu gördüm. Tam burada adaş benim olduğum yerde.
Ben görmedim ki.
Aldım elini.
Soracağım ben onu şimdi.
Çek onu. Bekle, bir tane daha var.
Ben... Ya sen nereye gideceksin?
4 asist ya.
Hayır aga, baygınlar çekince daha ses geliyor.
Dur bakayım. Bu yana çıkacak mı? Dur Panaytepe'ye sorayım.
Diğeri nerede? Hey, diğeri yok. Bir tane daha vardı.
Yok bir taneydi ya ben gel.
Hayır gördüm adaş. Buralara doğru geldi. Vallahi gördüm.
Adaş biz alan dışında kalıyoruz. Arabaya alıp gidelim.
Tamam. Arabayı alsa ben yürüyeceğim o sıraya kadar. Ya oğlum adamı gördüm kendi gözümle ya.
Adaş hadi çabuk bin. İnternet kötü zaten.
O ne o ne o ne o ne o ne o ne o ne. Abi şey değilmiş. Adaş gel beni al, ben bekliyorum burada seni.
Adaş gel işte buraya.
Biraz yürüyorum ben. Sen gelene kadar ben birazcık bir yürüyeyim.
Niye oraya kadar gitmişsin?
Adamı arıyorum orada.
Nereye gidiyor?
Alana.
Ha, bin arabaya.
Adaş.
Drop düştü.
Drop nereye düştü?
Gidelim mi?
Nereye düştü? Ya sür işte bir yere, şoför sensin.
Hiç drop'a gitmiyorum ya, adam gelecek şimdi.
Bana fark etmez.
Adam gelecek şimdi ölecek.
Kaç ki?
8 8. Sende de. Kesin bu maç sana en fazla kill alır.
Sen de alabilirsin ya da belli.
Ben en fazla 12 düşünüyorum.
Aga ben en fazla 14, 10, 10, 13.
Hadi şeye oynuyorum.
Ne?
Etkinlik alanına oynuyorum.
Etkinlik kanalında değil de buralarda kal adaş. Buralarda kal ya. Şu eve git bak, şuraya git. Oralarda duralım. Gezin gezin. Böyle gezin etrafta.
Dur lan. Garaja girelim.
Garajdan bir bira.
Garajın kapılarını kapatalım.
Garajdan bir Mirado çağır. Gel gel. Garajdan Mirado çağırıyorum.
Bütün.
En hızlısı Mirado.
Hayır kapatalım.
Ne?
Benzin var, benzin al. Alayım mı?
Yok ki çantada yer yok.
Ben de aldım ben.
Gel gezelim Mirado'yla. Öyle gezineceğim. Adam aramaya değil de gezinmeye çıkıyorum.
P90 çekeceğim, onun mermisi az.
Moda bir gideyim bakayım. Küçük moda. Adam varsa kalırız. Aga şu an 20 dakikadır oyundayız. Kayıttan bakayım.
Bir saat sürer mi ya?
Abartma adaş.
Adaş silah sesleri. Etki dal.
Yok yok hiç.
2. Ama çatışma vardı.
Yok biz de.
Çatışma vardı.
Buralarda vardı işte.
Yok yok. Benim işaretlediğim tarafta vardı.
Adaş buralarda birileri sıktı ya.
Uzaklarda sıktılar.
Çok Mirado şey takla atıyor. Aga oralarda yok be.
Yok buralarda sıktılar.
Nerede oğlum bunlar ya? Aa siz oynadım. Siz oynadım.
Sıkayım mı?
Sık.
Gel gel.
Kaçaman kurtulaman aslanım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
9.
Bende de 9.
6x alayım ben.
Burada da var bir tane alacak sanırım.
Dur al, var bende 6x var. Al.
Ben almayacağım ya. Bakın
Benzini bırakıyorum ben ya.
şu an sadece mermi almak istiyorum ya.
Mermi var.
Ya 7.62 almıyor ki.
Yeşilden istiyorsan var burada.
Yok yok, tamam aldım.
Hadi ben P90 değiştireceğim ya. 11 mermisi kaldı
Tamam Allah sen bilirsin Allah.
Ya da dur oyna.
De 11 mermisi mi kaldı?
Ya 50 mermi taktım, 11 kaldı yani.
Değiştir adaş bence ya. Ya da değiştirme, oradaki adamın lootundaki şeyle değiştirsin. Belki bir tane daha P90 falan bulursun.
Lan win aldık sandım o. 38 kişi var, alana bak.
Harbiden ya. Alanda sanki böyle 10 kişi varmış gibi. Gel arabayı alayım gidelim. Oğlum MG çok iyi ya. Ben MG'yi çok seviyorum. MG'yi takacaksın, lazeri çekeceksin 9'da ben, benim araba nasıl buraya uçtu?
Karşıda adamlar var galiba.
Ben arabayı uçurdum ha.
Oğlum.
Hadi.
Al beni.
Şöyle buradayım.
P90 çekeyim ya, bitireyim mermisini.
Sen neysin arkadaş?
Şu tarafa doğru git. Bizim oralarda bir adam gördüm.
Böyle basıyorum direkt.
Çıkartayım mı? Ya çıkartmayayım, boş ver.
Yok mu oğlum hiç kimse be ya?
Bir tane adam geziniyor diye gördüm ya.
Sıkıyorlar ama nerede sıkıyorlar işte bütün alan. Ah!
Aa,
Oynadım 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 oynadım.
Sürün sür ne olur.
Aga basıyorum işte.
Turbo bas turbo.
Turbodayım zaten.
Çıkartayım mı kafayı?
Çıkar çıkar çıkar. Ah ezdim. Ezdim.
Adaş bir kilimi çaldım.
Adaş vur bunu. Tamam. Az önce oldum. Bekle onu ben çekeyim mi?
Adamlar da arkadaşmış.
Hayır hayır, diğeri tekti.
Dur ben silah alacağım, silah alacağım.
Mermim bitti mi?
6 mermim kaldı.
Adaş
Sok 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 sok. Boş ver. 17 mermiyi harcayamam.
Burada kalıyor.
Adamlara da adamlara. Nerede?
Marketten bir yerlerden sıktılar ama. Aa tepemiz. Tepeyi aldım.
Bir kişi miydi ya? Adaş 10 kilim var.
Ben de 11 alacak şimdi.
Oğlum ben sana dedim bu maç sakarlardı.
Adaş.
Adaş silahı alayım ben.
Tam adaş alır. Ben şu an ah tamam. Mermisini mi bitiriyorum?
He.
Gördüm.
Hadi ne olur koş koş hadi adama. 12 kilin alacak.
11 var bekle.
Adaş bir tane daha 2 M4 kullandım mecbur.
Bak şuradalar. Bekle ben şurada biraz mermi falan bir şeyler alayım. O değil de oğlum alan geliyor.
Dal dal dal.
Ne yapıyorum ben? Yapma abi bırak. Çektim.
Tam 11 kill.
Çok güzel gösteriyor ki ya. Sen alsan mı?
İkimiz saymasa kaç kişi? Adaş adamlar Yürü alan gel.
Koş koş.
Koşar bu, koşar, koşar.
Ah.
12 saniye. 12 mi?
Baba kardeşim, ne yapalım?
10, 13.
Yok, silkeleyen var ya bir de.
Hadi gel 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 şurada bir.
Dur be, getir salla bana.
Onun daha geniş şeyleri.
Git, git sen.
Ya bin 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 bin.
Hayır, bırak sen beni, git.
Ya, yakala yakala.
Aga, git sen.
Takip et beni.
Hadi.
Aga dur, alanı öleceğim ya. Tamam, ölmem ölmem ölmem. 13 kill sende.
Bende 11.
Tamam.
Bununki karanlık be.
Adam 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 adam.
Hadi gördüm.
Önündeki kim lan? Özgür. Hani vuramadın ya.
Dur dur, ben vuracağım Adaş.
Ezeceğim ezeceğim.
Adaş be.
Diğerlerini al.
Hiçbir tane bırakmadı. 14 kilim var.
Birkaç tane daha var.
Gördüm.
Al Adaş. Adaş, arkanda var ha.
Hadi.
Oha lan, nasıl yaptım?
Bir var.
Adaş ya, kaç kill aldın be ya? Bende 12 kill var.
Bende 16 var.
Adaş, bana bırak. Bitti. Yok ya, bana bırak be.
Aga, sana bırakayım da öleyim mi?
Vurdum.
Ölmüyor. Ölmüyor.
Kaç kill?
17 oldu. 18 oldu. Ta 18.
Çok para geçiyor.
Bir tane adam orada, bırak bana onu. Adaş, bana ver.
Hangisini yapar mı?
Adaş, bana bırak diyorum, adam bitirmeye çalışıyor.
Adaş, dur, sana bırakayım ya.
Hangisini yapar?
Ben bunu mecbur alırım.
Nerede?
Ölmüyor. Uy, 22.
Ben kullanıyorum.
We are number one.
Sen nasıl kullanıyorsun? 20 kilim var benim.
Olsun olsun. Hadi aldık ya.
Victory belongs to us.
Çok iyi be.
Hadi bir el daha.